Merhaba. <clears throat> Merhaba sevgili dostlar. <clears throat> Gamer Oktay kanalına hoş geldiniz. Ben Oktay Yılmaz. Days Gone ikinci bölümden devam ediyoruz dostlarım.
Damn it, Boozer, your arm's not gonna be fine.
Arkadaşımızı buraya getirdik. Arkadaşımız yaralandı. Onu şimdi iyileştirmek için
Son of a bitch. I gotta find something for his arm.
yeni bir yere gitmemiz lazım. Sığınak. Sargı bezi bulmamız lazım. İlk yardım bulmamız lazım. Sevgili dostumuz yaralandı. Onu iyileştirmemiz lazım dostlarım. Buralarda malzeme vardı. Malzemeleri toplayalım. Ve şimdi gitmemiz gereken yer...
I'm not taking Boozer's bike. I gotta get to mine before it gets dark.
Motorumuz da çalışmıyor. Şu anda yaya olarak gideceğiz. Üretim yapabiliriz. Bandaj yok diyor. Şimdi bunu alsın. Yok, almıyor.
What the hell? Boozer, are you awake?
Yeah, Deke. What's up?
I just saw someone sneaking around the safe house.
Mekanda dolanan birini gördüm.
What's he doing?
Ne yapıyor?
No idea. I'm gonna follow him, see if there's some more where he came from.
Ne bileyim, takip edeceğim bakalım geldiği yerde başkaları var mı?
Deacon out.
Tamam, takip edelim. Zombiler var. Zombilere yakalanmadan sessiz ve sakince ilerleyelim. Zombilerin işlerini bitirelim. Zombiler gelirse tabii işlerini bitirelim zombilerin. Şu araçlara bakıyoruz. Araçlardan crafting malzemesi çıkıyor. Ama bazılarında alarm oluyor. Full dolu. Bazılarında alarm oluyor. Alarm olduğu zaman şey oluyor dostlarım. Alarm çalıyor ve dikkat dağıtıyoruz. Aha, işte burayı temizlememiz lazım.
So what'd you find? It's just like I said, those drifters we saw riding on the same bike, they're holed up, just up the road.
0/6. Kamp alanını temizle. Tamam.
Yeah? No?
Yeah.
Someone's here!
Şu Lockby'yi indirdik. Bunu da indirdik. Dikkatlice ilerleyelim dostlar. Sessiz ve sakin. Bu salakların işini bitireceğim şimdi. İyi izleyin. Hepsinin işini bitireceğim. Days Gone PC.
He's flanking you!
Aha. Onlar bir şey uyandı lan.
Here you are. Kill him!
Hadi be.
I got you covered! Weapon! Keep on running around.
Silah yok.
Get the bastard! He killed him!
Ha, silah susturucu ekledik ya.
No.
Başka var mı? Ha, başka var mı? Gelin bakalım şerefsizler. İşinizi bitireyim. Sen de öyle armut gibi dikil orada.
That's the last of them.
Armut gibi dikil.
Must have followed us here.
Armut, armut.
Sons of bitches.
<laughs>
Stay the hell off O'Leary Mountain.
Evet, hızlı silah menüsünü söyledi.
Boozer, I found their camp.
1, 2, 3.
Just a few drifters looking to move in on our safe house.
Like we were saying before, it's time to start thinking about heading north.
Let's get your arm fixed up and then worry about hitting the road. I'm gonna be heading to my bike. Deacon out.
Silahsız dalış yaptım aralarına.
Damn freakers.
He. Bak şimdi ha. Bu salak zombilere yakalanmamak lazım. Bunların işini şu ayrılsın, gidip bitireyim ben. Çünkü bunlar beni görürse zaten şeyim kalmadı. Sopam falan kalmadı. Bunları sessizce işini bitireyim. İlk bu salağın işini bitireyim, sonra diğer salağı hallederim. Salaklar, hey! Buradayım lan. Hey! Öyle kokumu almaya mı çalışıyorsun? Ha, salak salak bakınıyorsun ha. Şş, hadi sığır. Sığır gel. Sizle mi uğraşsın? Ben gidiyorum.
Ha. Ama bir saniye, aklıma bir şey geldi. Bunlara taş atarak şey mi yapsam? Neyse, boş ver. Onlar gidiyor.
Oh, damn rain. If it's not the freaks, it's the goddamn rain. Why is it always raining?
Onlar beni görmeden kaçayım ben abiciğim.
Where the hell am I? I gotta be getting close.
Neredeyim ben ya? Yaklaşmış olmam lazım. Ne çabuk cephane bitiyor bu oyunda ya. Taş atarak yönlerini şaşırtabiliyoruz sevgili dostlar.
Gotta get to my bike. Getting closer. Oh, shit. Oh.
Hadi be.
Run. Run.
Burada bandaj var mı? X'e basılı tutun. Kendini iyileştiriyor. Ve şöyle bir taktik size söyleyeyim arkadaşlar, sevgili dostlar. Şimdi
<sighs> I gotta get close. Come on, baby.
düşmanlara nişan alıyorsunuz ya.
Where the fuck are you?
Ateş ediyorsunuz mesela. Hedefi küçültmeniz lazım. Hedef küçülttüğü zaman kafasından sıkın, işini bitirin dostlarım.
This is it. This is where we left it.
Ve şu araçlarda cephanelik oluyor ama şu anda dolu, o yüzden almıyor yani.
My bike's gone.
Motorum gitmiş. Birisi motorumuzu aldı. Nereye gitti acaba motorumuz?
Fuck! Damn it, Copeland! Hey! You're from Copeland's camp?
Hey sen!
Where the hell is my bike?
Copeland'ın kampından mısın?
Hey, stop! Right, God damn it!
I didn't take your bike, man. I swear.
Bu herif aldı.
I'm not gonna kill you! Stop running!
You gotta ask Copeland. I don't know nothing.
Hey! My bike!
I didn't do nothing.
Oh, God damn it. All right, now I'm gonna kill you.
Boozer, you there?
Yeah, Deke. Get your bike?
Boozer, Boozer. Adamımız Boozer.
Nope. Copeland's men got to it before I did.
Boozer'ı da aynı zamanda iyileştirmemiz lazım.
I'm heading to his camp.
Boozer yaralı.
Deacon out.
Ona da aynı zamanda ilk yardım malzemesi getirmemiz lazım ama önceliğimiz bu dallama herifi takip edip onun kamp alanına gitmek. Ama tabii zombilerin olduğu yerden geçiyoruz. Kaçalım ki buradan hızlıca yakalanmayalım. Geldik zaten kamp alanına. Bu herifin geldiği yere geldik.
St. John, is that you? Some son of a bitch stole my bike!
Şerefsizin teki motorumu çaldı. O konuda bir şey bilmiyorum. Manny'e sorman lazım.
Okay. Yeah, that's where I'm headed.
Evet. Manny'yi bul. Tüccar. Tamirci.
Hey, Manny.
Selam Manny.
Yeah, I haven't seen you around lately.
Bu aralar ortalıkta yoktun.
You've been too busy to notice.
Fark etmeyecek kadar meşguldün.
Nose down. You work hard, they feed you.
Yeah, camper's life.
Kafayı. Dekin kampçı hayatı işte.
Yeah, camper's life.
Öyle kampçı hayatı.
I read a book once, Zen and the Art of Bike Repair. You ever read it?
No, I didn't have a lot of time for books back in the day.
Yeah, I ran a shop, Farewell. Made all the grease monkeys read it. Being a mechanic requires great peace of mind, said.
Tamirci olmak büyük bir huzur gerektirir diyordu.
Try working on an empty stomach. That'll focus your mind.
Manny, I'm looking for a bike.
Yeah? Oh, you don't want that one.
Why not?
Onu istemezsin. Niye ki?
Just came off the truck. I mean, some dumb son of a bitch left it out in the shit.
Gerizekalı piçin teki onu bok çukurun ortasına bırakmış feci.
Rusted up good. It rode hard, too. The fool that rode it didn't know shit about bikes.
Çok da yol yapmış. Onu süren salak.
Is that right?
Yeah, that's right. Shot the hell of this thing.
Neyse altyazıları okumayayım. Siz takip edin yani altyazıları da izleyin.
He just parted it out. I mean, it didn't even have a fuel pump. We could have used that.
Altyazıyı takip edin, okuyun.
Man, fuel pump like this one?
Bir de Türkçenin dublajını ben size yapmayayım
Okay.
Like this one, Manny.
yani. Ama istiyorsanız yapayım, fark etmez, okurum yani.
Okay. See, now when I said fool, what I meant was the fools that brought that bike in, see, they didn't tie that shit down properly, so they left it like rattling around back there.
Deke, let's talk.
And
Looks like you had some trouble.
Got hit hard last night. Rippers came. Twice now they've been up here. Some say they have you and Boozer.
Ne oluyor lan?
Out in the shit, folks say a lot of things.
Burada mutfak var. Yiyecek içecek alabiliyoruz. Tüccar var, silah falan alabiliyoruz.
Folks around here take care of their own. Going up Days without food. Well, you see how it is.
He geç diyor, geçelim.
The lake not holding out?
O yürümeyi geçelim 2 saat.
Saw Leon the other day.
Yeah?
He was bringing me something.
Is that right?
Bu konuşmaya geldik.
Folks here in a lot of pain, Deke.
Oh, Leon.
Burada millet acı içinde kıvranıyor Deke.
Tuck said that he took off. No one's seen him.
Deacon. Bu Deacon denilen bu insanların kamp alanı burası.
Tell you what. You find his stash.
Kampçı hayatı.
You bring it to me.
Kamp hayatı yaşıyorlar.
To me, Deke. You do that, well, we'll see what we can do for you.
Bana dediğimi yap. Senin için nereye yapabiliriz bakalım.
The bike that your men stole, that your men parted out.
Motor. Hani şu adamların çalıp parçalara ayırdığı terk edilmiş
Salvage, Deke. Salvage.
All right.
dedik. Terk edilmiş.
I'll try to keep that in mind.
Aklımı tutmaya çalışırım.
By the way, nice hat.
What?
Bu arada güzel şapka.
No, this one.
Don't you ever touch
Now, hold on.
Dur biraz.
Leon wore a hat like this, didn't he?
it. Cope, I swear to God.
Don't.
Sakın.
You want to do business in my camp? You start doing some runs for me.
Kampımda iş yapmak istiyor musun?
Cope. Ah,
Kahretsin.
okay. I'm here anyway. What do you got?
Now that's more like it.
Zaten buradayım.
A group of drifters has been harassing my supply runs.
Seni dinliyorum.
They've moved into the radio tower west of O'Leary Mountain. Isn't that your backyard?
No, it's not, but I'll take care of them.
Hayır değil ama icabına bakarım. İcaplarına bakarım.
I thought you might.
Ben de öyle düşünmüştüm. Peki o zaman yeni bu adam bize bir görev verdi. Ve o görevi tamamlamamız lazım. Birkaç kişinin gene icaplarına bakacağız. İşlerini bitireceğiz dostlar.
Why are you here?
Deke, hold up.
Ama çok sinematik var ya bu oyunda da.
I just want to say how sorry I am. I didn't know, I swear.
Sürekli bir sinematik.
Do you have any idea how much time I put into that bike?
Sürekli bir konuşma.
It was a drifter bike, Manny.
Geyiği, bu Sony geyik yapmayı çok seviyor.
I know, I know.
Geyik yapıyor sürekli.
I'll make it up to you, I swear. I put together a new one.
<laughs> You call this piece of shit a bike?
Motorumuzu tamamlamışlar bu arada.
I know, it's not...
Motorumuz hazır.
Look, I'll keep an eye out for more parts.
Seninle temas kuracağım.
I'll hook you up, I swear.
Söz. Kur bakalım.
Okay, and what about my custom gas tank, Manny? You know, the one that I got from my dead wife. You gonna keep an eye out for that one too?
Jesus, Deke, I'm sorry.
Just get the fuck out of my way.
What do you want?
Dağdaki başıboşlar. Bir görev daha tamamlanmış oldu.
Manny, just let me look.
Tamirci.
Hold on a sec. I'll open.
Yeni yetenek puanı. Evet. Motorumuza binelim.
Jesus, this isn't a goddamn bike.
Ve ulan bir de sürebilsek motoru. <laughs> Ya tamam ya. Bırak tıraşı abi ya.
Boozer, you there?
Yeah, Deke.
How you doing? How's the arm?
Anlatıyor bize. Yok şu şu, biz hıyarın tekiyiz sanki, anlamıyoruz.
Like I said, I'll be fine.
Okay. I'm still gonna head to that Nero checkpoint, find some sterile bandages, ointment, something.
Bizim olayımız motoru süremiyoruz kardeşim. Motoru.
Yeah, sure, whatever. I'm gonna go out. Make sure the mountain's clear.
Boozer, no, those are third-degree burns.
Böyle kestirme kestirme gidelim.
You stay there, you rest, okay? I'll be there as soon as I can.
I guess.
Buradakileri halledeceğiz. Bize görev verdi ya.
I could use something for the pain.
Burayı halletmemiz lazım.
Yeah, I guess I'll see what I can find, I guess.
He. Buradan ilk yardım alıyoruz.
This is it, the Nero checkpoint.
Buradaki zombilerin işini bitiriyoruz.
I gotta find some shit for Boozer's arm.
Ulan bu nereden çıktı? Allah Allah. Psikopatlığa bak lan.
<sighs> Fuel can.
Şeyi yok ya. Sopa falan bulamadı.
Bingo, here it is.
Evet, burayı çalıştır.
Oh, here we go. Done. Come on, you son of a bitch, you better start.
Şimdi buranın olayı, buraya jeneratörü çalıştırıyoruz.
Damn it, that's gonna bring them all down on me. Speakers! Where the hell are the speakers? Sterile bandages, sterile bandages, where the hell do they keep this shit? No, I can't leave without sterile bandages.
Researching the medical unit.
Kolonlar, hoparlörler. Onları kapatmam lazım. Çünkü lanet olası hoparlörler ses çekiyor. Lan bunlar başımın belaları lan. Sürü, zombi sürüsü lan. Ah. Sessiz olmalıyız. Hadi yukarıya çıkıp diğerini de kapatmamız lazım ama bu salak koşamıyor ya.
Yes, sterile bandages. Just what the doctor ordered.
Hı?
Now I just gotta get this back to Boozer. How?
Boozer'a götürmeliyim.
Hello? What's this? Neurotech. Ah, some sort of a injector of some kind.
Canlılık versin.
Oh, no. <laughs> Steroids. Is that what this shit is?
O sevdim bakıyorum onu. Lanet olası pislik.
Our unit is getting ready to pull out. Got word a few minutes ago all the work we've been doing out here is a waste of time. Hundreds of infected people are swarming up the highway out of Farewell.
Ulan neredeyse zombi sürüsünü takıyorduk peşimize ya.
There's no stopping them. Checkpoints are all overrun.
We're pulling out. Okay, I'm coming. No! Wait! No, they didn't do anything. No!
You should have bugged out with your friends. Welcome to my world, you stupid son of a bitch.
Zombi sürüsü başa bela. Görüyorsunuz ne biçim saldırıyorlar. Yani var ya, asla affetmezler. Buralar hep dışarıya çıkan kapılar ya. Burası da dışarı çıkıyor galiba. Evet, hepsi dışarı çıkıyor. Peki şurada bir uyuyalım. Ondan sonra ya da uyumayalım mı?
It's like Boozer says, I hear a bunk calling my name.
Uyuyalım da vakit geçsin ya. Böyle yerlerde yatıp uyuyabiliyorsunuz. Güzel bir uyku çek diyelim. Vakit geçsin, sabah olsun.
Okay, let's go.
Pekala. Benim motorum nerede? Şunları açalım ya.
Boozer, you there? Boozer, goddammit, answer me. <sighs> He's not picking up. Where the hell is he?
Şey nerede? Oo, buradaki malzemeleri toplamadan gitmeyelim ya. Bir sürü malzeme var burada. Toplayamıyoruz ki kardeşim. Lanet olası zombiler. <laughs> Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Şerefsizler, yakalayamazsınız. Ben motoruma bineyim, kaçayım abi buradan. Uğraşamam, uğraşamam hiçbiriyle. <laughs> Vuramaz ki, vuramaz ki.
Bir dakika. Tamam, yol burada.
St. John, this is Cope. When you get to the tower, my radio uplink has been shut down.
Şimdi gidelim.
I'll pay you to restore it.
Boozer'u iyileştirelim. Ona malzeme aldık.
So these men, you don't because shutting down Radio Free Oregon seems kind of personal.
Goddamn right it's personal. They used to be a part of my camp. Seems they didn't like the rules against stealing, raping, and murdering.
Hell, maybe they're like me, just tired of listening to your paranoid truther bullshit. St. John out.
Bullshit. Lan kurtlar ne iş? Oğlum. Sıçarım lan sizin. Anasını bellediklerime bak lan.
Fresh meat.
Hayda. Bir de bu psikopat kurtlar çıktı lan karşıma. Hem de tam kapının orada ha. Yani kapının orada derken şeye yaklaştığımda. Kamp alanına, bizim kamp alanına yaklaştığım sıra bu kurtlar çıktı. Vay be. İşlerini bitirdim. Hiç beklenmedik şeyler oluyor. Ani şeyler. Motoru bırakalım oraya. Gidelim bizim adamımızı iyileştirelim.
Hey, Boozer, I found some shit for your arm.
Hey Boozer. Kolun için bir şeyler buldum.
Boozer?
Boozer.
Shit. Boozer! Hey. Whoa, whoa, whoa! Oh, shit!
Shit, Deke. Could have blown your goddamn head off.
Oh. Look, let me see that arm, huh?
No, I got this.
Come on, let me see that arm.
Look, I got it!
Come on. All right.
Koluna bir bakalım. Dönmeli kafa.
Just, Deke. Thanks, brother.
Sağ ol kardeşim.
Look, I'll be better, okay?
İyi olacağım, tamam mı?
I'm gonna be fine.
Bir şeyim kalmayacak.
Dostlar, bir görev daha tamamlandı. O benim kardeşim. Aç vatansever yok. Aç vatansever yok. Evet sevgili dostlar, kaydımı burada sonlandırıyorum. Days Gone PC'de dostlarım ikinci bölümü bitirdik. Days Gone'da 3. bölümden kaldığımız yerden hikayemize devam edeceğiz dostlar. Bu tarz videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz dostlarım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.